Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizinle dikdörtgen heybe çanta öreceğiz. Bunun için ben eni 30 santim, boyu 90 santimetrelik bir parça ördüm. Sizinle bu çantayı öreceğiz. Şimdi benim için 30'a 90 yeterli bir ölçüydü. Daha büyük isterseniz 40 yapabilirsiniz. 25 yapabilirsiniz küçük yapanlar. Fakat buradaki önemli ayrıntı başladığımız, yani enini 3 ile çarpıp boy yapmak. 30 yaptıysanız 90, 25 yaptıysanız 75, 40 santim yaptıysanız 120 santimlik, yani 3 tane kare olacak uzunlukta dikdörtgen bir parça örmek. Örgüde pirinç, tekli pirinç modelini çalıştım. Yeni nesil ismiyle nar çekirdeği olarak da biliyor olabilirsiniz. Ben ufak bir parçada modeli göstereceğim ve çantanın yapımı ile ilgili başladığım büyük çantada devam edeceğiz. Dilerseniz modelimize başlayalım. İpim soft makrome, ne polyester ne pamuk, ikisinin karışımı. Şöyle söyleyebilirim, buna yuvarlak lase de deniliyor. Şöyle zincirimsi bir yapısı var. Yuvarlak türü lase ama yuvarlak olduğu için soft makrome deniliyor. Şimdi normalde yaparken alt tarafta kasma yapmasın diye ben alttaki ipi çift kat kullanıyorum. Çünkü çift şiş örerseniz örgüde açıklık oluyor ve çirkin duruyor. O yüzden alttaki ipi çift kullanıyorum. Normal kazağa başlar gibi, yani şiş örgüsüne başlar gibi alt çift gidecek şekilde <clears throat> ben ufak bir parça başlayacağım. Aynı ipi kullanıyorsanız ben diğer, yani gerçek boyutu 50 ilmek başladım. 50 ilmek 30 santime tekabül etti. 90 santimde bir boy yaptım. Arkadaşlar bakın, alttaki parmağıma doladığım ip çift kat.
İlmek aldığım ip tek kat. Bu şekilde altta herhangi bir kasma olmayacak ve düzgün görünecektir. 10, 11, 12. Ben bunu 12 başlayıp size göstereceğim ama gerçek örgüm 50 ile başladım. Altını da şöyle göstereyim, bakın. Çift yaptığımız için herhangi bir kasma olmadı. Alttaki ipi ben çift çalışıyorum. Şiş örgülerinde ilmeği tek alıyorum. Şimdi örneğimize geçelim. İlk ilmeği boş alıyorum. Bu ilmeği düz aldığım için yanındaki ilmeği ters örüyorum. Yanındakini düz. Pirinç örgüsü olduğu için bir ters, bir düz olarak bu sıramı tamamlıyorum. Bir ters, bir düz örgü. Bir ters örgü, bir düz örgü. Ters örgü, düz örgü. Ters örgü. Sıra sonuna kadar bir ters, bir düz olarak tamamlıyorum. Buradaki ilmeğim düz olarak geldi. Arkadakini ters olduğu için bunu direkt alıyorum boş. Bu ilmeğimi ön tarafta düz yaptım. Şu anda ters. Normalde bu ilmeği ters örmem gerekiyor. Ama pirinç olduğu için düz öreceğim. Yani arkadaki ilmeği düz örmem gerekiyorsa ters, ters örmem gerekiyorsa düz yapıyorum. Örgünün yönünü değiştiriyorum. Buradaki ilmek düz, düzün üzerine ters yapıyorum. Buradaki ilmeğim ters bir örgü. Bakın. Bunu düz örüyorum. Buradaki ilmeğim gördüğünüz gibi düz. Bunu ters örüyorum. Buradakini düz. Burada da ters düz olarak örüyoruz ama önde ters yaptıysak arkada da ters yapıyoruz. Önde düz yaptıysak arkada da düz yapıyoruz. Şimdi bakın, Düzün üstünde ters var. Tersin üstünde düz var. Pirincin amacı budur. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Bu gelen ilmeğimi geldiği gibi alıyorum. Bakın bu ilmeğim ters geliyor. Baştaki ilmeği boş alıyorum. Yanındaki ilmeğe bakıyorum. Ters örmüşüm. Daha sonra düze dönmüş. Şimdi ne yapıyorum? Düz değil ters örüyorum. Yani ilmek düzse ters, tersse düz örüyorum. Bu ilmeğim ters ilmek, düz alıyorum. Düz ilmeği ters alıyorum. Her sırada düzü ters, tersi düz alıyorum. Arkadaşlar bu örnek yapmak istemezseniz, size zor geldiyse bu çantayı 30'a 90 ölçüsünde haroşe olarak örebilirsiniz. Ama pirinç bu modele çok yakıştı. Şimdi bakın ilmeğim düz gelişi. İp arkada, bu ilmeğe ip arkada düz alıyorum. Yanındaki ilmeğim bakın ilk başta düz yapmışım. Sonra terse dönmüş, düze dönmüş, terse dönmüş. Ne yapıyorum? Ters ilmeği düz. Düz ilmeği ters. Tersi düz. Düzü ters. Her sırada tersi düz, düzü ters olarak çeviriyorum. Birebir lastik gibi düşünün ama lastik değil tabii ki. Çünkü lastikte ne yapıyoruz? Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bunda sürekli ilmekleri çeviriyoruz. Bakın. Düz, ters, düz, ters. Hem enine ters düz oluyor, hem boyuna ters düz oluyor. Bir sıra daha örelim. Bu ilmeğim ters geliyor. Ters alıyorum. Yanındaki ilmeğim düz. Onu hemen ters ilmeğe çeviriyorum. Gelen ilmek ters. Bu ilmeği düze çeviriyorum. Yanındaki ilmek düz. Terse çeviriyorum. Yani düz, ters. Yine bir ters bir düz ama aşağıdakinin tam tersi yönünde yapıyorum ki pirinç örneğim ortaya çıksın.
Bu ölçüyü alt 30 olarak görün. Yukarıda 90 santim olana kadar örüyoruz ve kapatma işlemi yapıyoruz. Kapatma işlemini bu parçanın üzerinde göstereceğim. Ben tığ ile yapıyorum. İlk ilmeği tığıma alıyorum. Yanındaki ilmeği tığıma geçiriyorum. İçinden ilmek alıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Yanındaki ilmeği, yani şişteki ilmeğe batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Şişimden atıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. İlmeği alıyorum. İçinden ilmek çıkartıyorum, yani zincir çeker gibi. Daha sonra bunu bunun içinden yapıyorum ki hem düzgün olsun hem kasma yapmasın diye. İlmeği tığa alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeği bırakıyorum. Şu anda tığımda 2 ilmek var. Birbirinin içinden geçiriyorum. Buradaki ilmeği tığıma alıyorum şişteki. İçinden bir zincir çekiyorum ve burada birbirinin içinden geçirerek ilmek kaydırıyorum. Yine ilmeğe zincir çekiyorum, ilmek kaydırıyorum. Şişteki ilmeğe zincir çekiyorum, ilmek kaydırıyorum. Şişteki ilmeğe zincir çekiyorum, ilmek kaydırıyorum. Şişteki ilmeğe zincir çekip ilmek kaydırıyorum. Bütün ilmekler şişimde bitinceye kadar aynı işlemi yapıyorum. Bunu gerçek çanta için, bu ip için 50 ilmek için yaptım. Bu şekilde. Bakın kasma yok. Ne altta ne üstte. Gayet de düzgün duruyor. Örgümüzü kapattık. Bir tane zincir çektik ve ipi kopartıyorum. 30'a 90 parçam bitti arkadaşlar. Uzun bir parça. 3 tane kare olacak şekilde çantamızı ördük. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yapacağımız işlem, bu boyutta bir astar kesip hazırda bekletmek.
Astarı tam bu boyutta keseceğiz. İsterseniz direkt dikebilirsiniz. Ama ben daha sonra kenarlarını dikerek yapacağım. Astarı keselim ve çantamıza devam edelim. Arkadaşlar şimdi bu parçada tam ortadan üçgen olacak şekilde bu tarafı katlıyorum. Daha sonra bu uca gelip diğer ucun tam aksi olacak şekilde burayı da katlıyorum. Bakın. Birini yukarıya doğru katladım, birini aşağıya doğru katladım. Ve buradaki adımımız bunu alıp burada birleştirmek. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı birleştireceğiz. Ve daha sonra burayı birleştireceğiz. Buraları birleştirdikten sonra astar işlemi, çıt çıt işlemi ve askı işlemine geçeceğiz. Ben gold, çünkü ipimin içinde videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama fuşya ve gold renkleri hakim. Gold bir askı dikeceğim. Çantama çıt çıt dikeceğim. Şimdi buraları birleştirmeyi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, çantamızın birleşim yerlerini ben böyle plastik ayraçlarla birleştirdim. Belli olsun diye. İğneme biraz ip taktım. İpimi tam köşeden bağladım. Şimdi dikerek gideceğim. Nasıl dikiyorum? Buradaki karşılıklı ilmekleri alarak ama tam ilmeği alarak. Bakın iki kanadını da alıyorum. Karşıdan denk gelen iki kanadı daha alıyorum ki dikiş yeri çok belli olmasın. Sırasıyla sıra sonuna kadar kapatarak gidiyorum. Daha yakından göstereyim. Bakın sıradaki ilmeği aldım. Karşıdaki ilmeği aldım. Bu şekilde alıyorum. Bakın ip yukarıda, tığı yukarı, iğneyi yukarıdan aşağıya, karşı taraftan da aşağıdan yukarı alıp birleştiriyorum.
Karşılıklı ilmekleri bu şekilde birleştirerek dikiyorum. Şöyle düz bir zeminde yaparsanız daha düzgün birleşecektir. Farkındaysanız da çok belli olmuyor dikiş yeri. Önemli olan pot bir dikişimiz olmasın. Bu şekilde. Ben plastik iğne tercih ettim ama siz istediğiniz iğneyle yapabilirsiniz. Kanvas iğnesi kullanarak yaptım ben. Bunu bitiş noktamıza kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Bitiş noktasına geldik. Bitiş noktasına geldiğinde şöyle ipi aşağıya alıyorum. Bakın arkadaşlar, çok fazla belli olmadı. Tığla yaptığımızda pot bir görüntü oluyor. O yüzden iple yapmayı tercih ettim dikerek. Şimdi burada bu diğer yerin başlangıç ipiydi. Bunu da arkaya alıyorum. Yani asıl buradaki amacımız ipi buraya sabitlemek. Zaten astar geleceği için çok fazla arkada kaybetmeye gerek olmayacak. Ve artık ipimi kesiyorum. Polyester ağırlıklı olduğu için de hafifçe uçlarını dikkat ederek elimize yakıyoruz. Yine bunu şöyle hafifçe arkaya alıyorum ki astarımı dikerken sıkıntı çıkarmasın. Bu şekilde arkada bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi ben ipimde gold geçişler olduğu için böyle bir sap tercih edeceğim ama sap tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Örebilirsiniz. Farklı bir çalışma da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde iki tarafına kendi ipiyle saplarımı dikeceğim. Daha sonra astarlama işlemi için tekrar buluşacağız.
Arkadaşlar astarımı yanlarda birer santim üstte, kenarda, uzun kenar, kısa kenar olmak üzere birer santim dikme payı bırakacak şekilde çantamın uzunluğunda dikdörtgen bir parça kestim. Şimdi bu astara çantamıza yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Burayı aşağıya doğru kıvırıyorum. Diğer tarafı yukarıya doğru kıvırıyorum. Ve ortada birleştiriyorum. Bu şekilde. Aynı çantam gibi bir şekil alıyor astar. Astarda da çantamı diktiğim yerleri ters, tabi astarın tersinden dikeceğim ve astarımın çantanın bu kenarlarıyla birleştireceğim. Ortalara çıt çıt takacağım. Astarımı dikip geliyorum. Çantada yaptığımız aynı işlemi astara ters tarafından yapıyoruz. Daha sonra buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, çantamızın sonuna geldik. Astarını kenarlardan diktim. Sapımızı zaten dikmiştik. Şuraya da bir yıldız obje taktım. Çıt çıtımı da tam üçgenin, şu üçgenin ortasına gelen yere taktım. Çok kullanışlı bir çanta oldu. Yani içine baya baya her şeyim, cüzdanım, telefonum, gözlüğüm, her şeyim sığdı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup çantayı ördükten sonra da Instagram adresimi etiketlerseniz çok mutlu olurum. Malzemeleri Hobice Satış'tan hepsini bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.